Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Sheltered'a devam ediyoruz abi. Şöyle girelim. Kiwi ailemize devam edelim. Uzun bir ara verdik Sheltered'a, diğer oyunlara falan. O yüzden nerede kaldığımızı zerre hatırlamıyorum. İlk bölüm gibi gelecek bana da bu. Bakacağız. Çözeceğiz birlikte. Ne yapmışız? Güneş paneli yapmışız. Kamera sistemi kurmuşuz. Hayır, gitme oraya. Broadcast'tan trader ara sen. Sürekli trader arıyorduk, onu hatırlıyorum. Da bakmak için şeye mi? Sağ tuş, tamam. Family. Shelter. Family. Ailemizin durumu. Şey yok abi. Bu yerlerimiz aşağıda. Enter'ımız aşağıda. Laboratuvarımız aşağıda. 53 yemeğimiz, 85 suyumuz var ve View map dediğimde de iki kişinin dışarıda gezdiğini görüyorum abi. Buraları lootluyorlar. Tamam, lootlayın abi. Sen random takılıyorsun, güzel. Yemeğimiz, ocağımız vesairemiz. Tamam, 76'da 84'te yakıt var. Sen ha, denecek bir şey var mı? 74, 75, 65. Geri dönüştürülecek bir şey var mı? Ha, 17 dakika sonra. Search location. Araştırın abi lokal. Trade çalışıyor muydun sen? Ames. Ames'tin değil mi? Senin özelliklerini nasıl göreceğim ben? Ames. Ames. Strange 9. Çalışıyormuş belli ki. 13. 1. Jerry çalışmıyor. Tamam, onu anladık. Jelly Intelligent kasıyor. Perception yok, Intelligent kasıyor. Bunu. Geri kalan Ames'e, Amanda'ya, Daniel'e 17 falan olmuş. 13, 9. Tamam, bunlara kasacağız abi. Train ne abi sen? Laboratuvarda ne yapıyoruz? Water plant growing diyor. Soil is moist. Moist. Toprak şey diyor. Al itemleri. Alabildiğini al. Ben ne topluyordum ki? Bu değerli bir şey mi? Damage falan atıyor diyor. Salla şimdi onu. Biz ham madde mi topluyormuşuz? Fertilizer, gübre toplamışız, yemek toplamışız. Çimento tahtası var, kahve var. Silahlar, silahlar var. Su var üstünde. Neden? Toplamaya gerek var mı?
Bu yerine levye falan almak daha yararlı ya da transistör. Şeyleri hiç hatırlamıyorum şu an. Neyi geri dönüştürüp neyden ne kadar elde ediyorduk falan. Burn'u da sal, transistörü al. Devam et o zaman. Burada görebilecek miyim? Göremiyorum. Tamam, sıkıntı. Arasında nasıl geçiyor? Amanda. Train'li abi sen. Lokasyonu araştırın abi. Bir geldi. Respawn dedik. I have no use for. I found a bunch of stuff that bana hello in there anything that I have no şey yorum falan veriyorum mu? 14 yap. Ne vereceğiz ki? Şimdi biz trade'i nasıl yapıyorduk? Bunları alıyorduk. Elektronik mi veriyorduk karşılığında? Şey alıp aynısından veriyordum. Ticareti vardı da. Hatırlamıyorum. Çekici salla o zaman. Eşit yani. Red 1. Silah verebilirim. Direkt yardırabilirim. Böyle yapacağım. Öyle mi yapsak? Ya biz ne veriyorduk ki abi? Hiç hatırlamıyorum. Ne? Pipe. Pipe lazım. Tamam, bir bunu yollayalım abi. Göreceğiz. Kullanılıyor da. Hacı. Tam bir işte Jerry olması lazım. Daha acelesi de yok sanki. Gidelim bakalım ne olmuş. Hemen görelim. Florist. Zemin dışarısı. Levyeler var. Silah mı var? USD falan filan quick charge. Trade okey. Al. Al. Maksat şeyimiz gelişti. Trade'imiz gelişti. Ver abi trade. Hadi eyvallah. Karizmamız. Güzel. Eni gidiyor. 59'da 60. Itemları al abi. Alabildiğini al. Alamadığını salla. Kovayı da alabilirim. Büyük ihtimal kullanıyoruz biz kovaları falan da.
En iyi tuvaletlerden falan yapmış. Search location dedi. Craft item desek special'lar yok. Cycling plant. Plantları geri dönüştürme zımbırtısına kasabilir. Ya da ocak yapabilir. Bir tane daha bundan gerek yok. Bu ne? Buzdolabı. Freezer. Yapılabilir. Freezer yapalım. Ne? Metal basma zımbırtı. Rifle trap yapabiliriz. Bunun için bu bulb falan. Item ne? Bomba bomba. Kamera yaptık. Kameramız var. Büyük bir yemek deposu yapabilirim. Oyuncak şaka kutusu zırh yapabiliyor falan. Şu an onlara ihtiyacım var mı? Yok galiba. Aman da boş durma. Jerry tamam. Yok tak 90 larımız okey. 51'de burayı bir şey yaparız. Deriz abi. Ne oldu? Gidelim bakalım ne oldu. Seriden bir bakalım abi ne var. Yaşamayalım. Confirm. Trade isteyebiliriz. Savaşmaya. Ha, istemediler. Devam ediyoruz. Yani savaşmak çok mantıklı olmayabilir ya. Bu aşamalarda. Trade. Yes abi. Trade isteriz. Ver. Şimdi wiring mi çıkarıyorduk biz? First aid kit. First aid kitleri de alıyorum. Senin içinden lamba çıkıyor zaten. Mesela bunun içinden hatırlıyorum şey çıkıyor. Su ve pipe mı çıkıyor? Bu çıkıyor kesin. Bu 2, bu 1. Ama bu çıkıyor. Tam tersi. Elektroktan wire çıkıyor. Wire. Bunları da alıyorum herhalde. Ben yine bir silah vereceğim. Silah verelim. Yes. İtemleri al.
De. Yok, pikim yok. Bunlar ne? Rebar. Rebar ne işe yarıyor? Tamam, confirmle abi burayı da. Bunlar seriden bir gelsin. Nesi lazım? Trade yapmana da gerek yok artık. Ama Jerry. Jerry sal orayı. Tamam. Ames. Rain et. Rain yap. Jerry. Kanka. De. Tamam, bir yukarıyı da fix. Jerry bir uyuz. Hızlandır. Ha, böyle hızlandır. Itemları al. Pipe'ları istiyordum aslında. Yapacak bir şey yok. Yoksa yoktur abi. Ahmet. Jerry bir uyuz. Ames kanka. Ondan sonra ne yap biliyor musun kanka? Beauty giy. Search location yap. Amanda ile Hames'i çıkartacağız onlar. Değil mi? Aynen. For trade. İyi bir fikrim var. Trade yapabiliriz. Al bunları. Kovaları al. Abi neye ne veriyorduk hatırlayabilsem. Ona göre şey yapacağım. Kovalar 3'e gidiyor. Bu 2'ye gidiyor. Kovadan bir tane bundan çıkıyor. Bir tane mi? İki parça çıkıyorsa karlı. Tamam, istemiyorum şu an trader ya. Yapmayacağım. Kova bitene kadar trade yapmak istemiyorum. Hangisi karlıydı onu görelim. Ondan göre şey yapalım ki ben bundan yapmışım. Ondan sonra şu craft item'da. Bu yapılı. Buzdolabı yapabilirim. Cycling plant yapabilirim. Metal basma şeyi yapabilirim. Soil is moist. Hatırlayamadım. Neden bakacağım? Neden bakacağım? Sözlükten. Çünkü neden olmasın? Ne? 0. Benim elimde yok. Bir tanesini al. Yemek önemli. Buna bakmak istiyorum. Nemli. Okey. Okey, nemli. Kafi abi. Food harvestable. Şey yapılabilir. Bir tane tohum verir. Growing diyor. Hala büyüyor. İki tohum alalım ki katlayalım abi. Senin de fix. Jerry ne yap biliyor musun?
Bunları sal. 60 falan ya. Çok da gerek yok. Yakıt koy o zaman. Sen bırak kanka. Ve train'li abi. Geri onu koysun. Mu versek? Yok, önemli diyor şu an. Kuru falan değil mi? Kuru derse şey. Torch alanım var mı abi benim? 42 104 var abi. Jerry kankam sen frekans arasında. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Trader ve şeyci arayabiliyoruz da gerek yok. Ames. Yorulmuş acı. Yani. Biraz hızlan. Ne olacak bitince? Radio scanning results. Risk radyo. Haritada bir alan belirlendi. Alan. O upgrade'leri abi. Burayı mı diyorsun? Burayı mı diyorsun? Prison. Bir tane var. Kırmızı alan. Matricar Faction'lar. Mor ve kırmızılarla tanış. E abi. Sorun yok bence. Halletsin. Şey yapmıyor. Train yap abi. Koşturma. Sen de upgrade yapabiliyor musun? Tel lazım. Şu recycling'den bir tane daha yapmamız lazım. Nerede abi o? Zımbırtı nerede? Değil mi? Değil mi? Pipe wall plastik lazım. Vana plastik ve boru lazım. Tamam. Dolabım vardı sanki. Var. Sen dolabını de 5 tane varmış. Bunlar ne durumda? Porttan bakalım ne durumdayız. Rahat göz hızlıca. Okeyiz şu an. Sıkıntımız yok görünüyor. Dolmuş. Dolmuş. Geldi. Hemen diğerlerini çıkartabiliriz. Bunlar geldiğine göre kaç dakikada yenileniyor? Ben bunu bir şey için ayarlamışım. Önceki bölümü izlemişim. Daha iyi. Haydi. Daha mantıklı olurmuş. Daha mantıklı.
Sence edilecek var mı? Perception'lar arttı. Bir şeyler bir şeyler arttı. Alamadın mı hepsini? Shelter. Confirm. Tamam, bunlar şimdi takılırken Ames ve Amanda'yı göndereceğiz. İşleri bitsin. Amanda'nın işleri bitsin abi, gönderelim. Amanda'nın Jerry kankam da kuru diyor. Fully growly. 3 şey falan. Harvest of 5. Fix sonrasında feeling okay diyor. Amanda'yı bekliyor. Uyudu. Okay. Yorgun gitmeyin. Patrick kanka X artı Amanda ile Hames hazır mı? Göndereyim ben. Ne toplamaya gidiyoruz ki biz? Hames artı evet. Ne? Trader. Ne? Scavenger. Faction'larla falan karşılaşmalı. Tamam, siz bir harita açma şeysi yapın. Ve uğrayın. Tamam, çok gitmeyin. Şöyle geldin. Şöyle çıktı. Oradan şu house'a baktın. Şöyle şöyle inerek. Scavenger şey demek değil mi? Mahsur kalan mı? Çöpçü mü? Yazın lan. Yo. Çöpçü demek. Fark etmez. Oradan medium house. Oradan şu bak işte. Oradan buna bakar gelirsiniz. Go. Yanınıza levye al. Maske al. Ha.
Geri al. Lockpick alıyorsunuz. Biriniz neyi arttırıyor bu? Their stats will increase. Statların çabuk azalması. Petrol, tent. Tamam, birine tent versem yeter o zaman. Tamam, biri bu şekilde. Okey. Yeter. Confirm dedim. Bir tane çanta aldın. Bir aldın. Bunu aldın. Bir aldın. Abi bir şey daha alabiliyor. Çadır mı? Hiç yok. Kerim kullanıyor. Sürekli kullanıyor. Bir tane aldım yeter ya. Ben party. Çıkmaya hazır mısın? Hazırım abi. Çık abi. Patrick çalışıyor. Daniel Beyinli abi bu. Jerry. Tamir et. Sonra buna plant. Sonra onu sula. 92. Yemek dursun burada. Yere temizlik de yapmamız. Fertilizer da at. Bunu da bir de. Tamam mı? Sonra bir yerleri sil. Bir saniye geliyorum hemen. Evet agalar, geri geldim. Lan bu dur. S. Tamam. Güzel. Şimdi karavan var, o var, bu var, şu var. İki kişi gönderdik. Jerry'e biz ne yaptırıyorduk en son? Nemli. Tamam, nemli de kalsın. Yerleri siliyorsun. 1.8 yakıtımız var. Efekt mefekt çart çurt. Tamam. 10'da 10 olmuş. Bunlardan topluyorsun. İkinciden de toplayabilirsin. Toplasın. 10 tane su mu var orada şu an? 9 dedi o mu? 10'da 10 dediği 10'da 10 water. Harbiden.
Bunlar iyiymiş lan. Buradaki yaşamsal faaliyetimizi sürdürmemize yetse okey yani zaten. Dışarıda zaten adamların su ihtiyacı falan olmuyor anladım. Dakikası var bunu. Bunu büyük ihtimal diğer bölümde açacağız. Şöyle bir bakayım kaydımıza da iyi. Okey gibiyiz. Ne oldu? Ha şey diyor buraya diyor bakalım mı diyor. Girelim mi diyor. Girelim mi diyor. Girelim mi? Olur abi bakalım. Trade. Önce trade yaparız abi. Yapmıyorsun. Bilirsin. Trade'lik bir şeyim de yoktu bu arada. Adamı öldürsem daha mı iyiydi acaba? Range kasardım. Ama kanama falan verirse başımız ağrırdı. Saçma olurdu. Trade yapmak daha mantıklı her zaman. Ya verecek bir şeyim yoktu trade. Öyle yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Konuşuyorlar bir şeyler. Sleep Mount Warn about endişelenme. Böyle böyle cartçurt. The bed I am sleeping into. Ne ama? Atak mı? Silahı görmüş olacağız abi. Bu arada silahı görmüş olacağız. Bakalım silah bir işe yarıyor mu? Abi şurada train yapsanıza. Ateş et. Niye? Anlamadım ki olayı ben ya. Tamam saldırıyorsunuz. Güzel. Saldır oğlum. Deconstruct değil. Stable. Kapalı açık mı? Sen mi çek? Yeşil aktif demektir ya. Abi uyardı bizi. Kameranın olayı o. Vur vur vur. Kahretmesin. Yaramıyor. Niye? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika sakiniz. Al abi bunu. Yağmalıyorlar. Kardeşlerim. Yağmalanıyoruz. Hey. Parti mi?
Equip. Armor. Var mı elimizde? Yok. Confirm. Kaç vuruyor bu? 50, 55 vuruyor. Yetiyor mu ki? Kullanmaya bunu. Confirm bilmiyorum yetiyor mu? Biraz şimdi. Melee. O yukarıdaki silah niye vurmadı? Ben anlamadım ki. Blue ya. Patladık galiba. Bir kişinin sürekli şeyde kalması çok mantıklı bir hareketmiş. Evet, güzel. Kitap falan diyor. Ha, silah mı düşürmüş? Niye? Tamam, yumruk yedik. Sıkıntı yok acı. Atak. Atak değil abi. Pick up. Silahını al. Sen de silahını. Silahsız olur mu ya? Bir tane vurdu bir de. Counter atak blok yedi. Ah be abi. Atak öldü. Ah blok. Çok kötü oldu. Hadi be, başarabiliriz. Güzel, bu da öldü. Take all. Confirm. Yes. Her şeylerini alın abi. Ve bu. Ama bu niye ateş etmedi hiç anlamadım. Equip'la şunu. Location. Tamam. Veri. Upgrade değil. Travma falan yedik. Bir şeyler bir şeyler. Ha, bunları gömeceğiz. Tamam, gömeriz abi. Öbür bölümde görüşmek üzere dostlar. Öbür bölümde bize saldıranları gömeriz ve silahın neden ateşlemediğine de bakarız. Gerçekten bilmiyorum. İtemleri de al abi. Hepsini al. Hepsini al. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.